Hem de Türkçe. Bakalım. Bu oyunumuz neyle alakalı şimdi göreceğiz. İlk defa oynayacağım. Hmm. Bir başlasın bakalım. Hikaye neymiş?
Şimdi sana çok özel bir yerden bahsedeceğim.
Ve hikaye başlıyor.
Bu yerin adı Hayalosfer. Bugüne dek akla gelen tüm yaratıcı düşünce ve fikirlerden oluşuyor. Evet, buna senin fikirlerine dahil. Ve bütün bunlar bir araya gelerek sanat dünyaya hayat veriyor. Aa, burası ne kadar da huzurlu ve içten bir yer.
Hı? Güzel.
Hikayemiz sanat dünyanın en nazik ve girişken yaratıkları olan Serk halkının yaşadığı dokuma kasabasında başlıyor. Hele içlerinden biri var ki Sackboy ve kendisi oldukça tuhaf bir gün geçirmek üzere.
Ne oluyor?
Aa, sıcak bir hoş geldin gibisi yok. Şu korkmuş ifadeye bakın.
Oha.
Aa, içimi kıpır kıpır ediyor.
Adı Vex'miş.
Aa, eski dostum Vex'i tanımadığını söyleme. Biliyorsun, kabusların ustası, Curcuna'nın efendisi, partinin neşesi. Heyecan verici bir fırsat için buradayım. Cidden bak, bayılacaksın. İsmi de Alt Üst Eder. Eğlence, heyecan ve dehşete hazır olun. <laughs> Harika şeyler.
Oha arkadaşlar ne oluyor?
Planları da çoktan hazır. Bana birkaç malzeme ve onları birleştirecek birkaç... Tarih yazmaya hazır mıyız? Tabii ki hazırız.
Oha, hepsini içine çekiyor.
<laughs> Çok şekersin. Cidden. Seni bu yüzden sonra sakladım. <laughs>
Aha.
Curcuna yaklaşıyor. Onu durduramazsın. Sanat dünya benim olacak.
Ama bizim eleman gidiyor arkadaşlar. Dünyası yok oldu. Bakalım nereye gidiyor. Hadi başlasın o zaman. Aha. Ee? Aha. Bunları toplayalım ne varsa, değil mi? Aha. O ne öyle? Ha, bir şey aldım. Bunları da toplayayım. Hop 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 hop. Aa, ne güzel zıplattı. Uhu. Geri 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 geri. Aa, onların hepsini aldık mı? Burada ne var? Ne var burada? Burada bir şey yok. Burada var bir şeyler. Aa, güzel bir şeyler aldım. Aa, buradan da bir şeyler alıyorum. Çok enteresan. Burada ne var? Orada bir şey yok. Buraya devam edeceğiz herhalde. Gidelim bakalım nereye götürüyor bizi. Aa! Oho! Evet, çok tatlı bir oyun. Bunları yenelim. Yendik. Alabiliyor muyuz?
Sadece vurabiliyoruz. Alabiliyor muyuz? Ne? Ha, bir de böyle yakınlaşıyor bak. Hop. Bunları da alalım. Hop. Ee, aşağı düşelim. Şunu yönelim. Evet. O ne öyle ya? Bir şey var orada. Hop. Evet, zıpladım, devam ediyorum. Yani nereye gideceğimiz de belli değil. Yaratıklar da çok tatlı değil mi ya? Ha, oraya mı geleyim? Tamam. Hoppa.
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu bir hayalperest küresi. Bizzat hayalosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu. Ama oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın. İkisi durdurmak için buradasın, değil mi? Evet, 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 tamam ama kabusların o karanlık ve kötü enerjisine dair bilmen gereken bir şey var. Curcuna. Vex, Curcuna'yı tüm sanat dünyaya yaymayı planlıyor. Şimdilik onu kimse ona engel olamasın diye de dağın zirvesine giden yolu kapatmak için kullanıyor. Neyse ki o fena şeye karşı koyabileceğiz. Elinde tuttuğun şeyle. İçindeki saf merak ve yaratıcılık enerjisi, Vex'in karşına çıkan bütün engellerini ortadan kaldıracak. Bu kürelerin peşine düşmelisin. Maceran için çok önemliler. Kaderin için çok önemliler. Tüm bu... Her neyse işte sen mevzuyu anladın. Sonraki görüşmemizde sana büyük kozmik sırlar vereceğim. Biraz da kendimden bahsederim. İsmimden mesela. Adım Scarlett.
Tamam.
Daha da önemlisi varoluş hikayenin hakikatinden bahsedeceğim.
Hadi görüşürüz Scarlett o zaman. Görüşürüz. Evet. Birinci görevi tamamladım arkadaşlar. Her gün bir bölüm oynayacağız bununla. Ve bitirmeye çalışacağız. on beş silah almışız. Evet. Oh.
Peynir. Evet. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Hepsini almışım. Güzel. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hangisine geçelim? Hot Wheels.